Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere DataLife Engine ile oyun temalı bir site yapacağız. Nasıl yapacağımızı anlatacağız. İlk önce arkadaşlar DataLife Engine'in sitesine giriyoruz. Gördüğünüz gibi ilk başta DataLife Engine 11.1 sürümünü indiriyoruz. 15 saniye bekledikten sonra indireceğiz. Temamız arkadaşlar şurada temalar. Evet arkadaşlar, Blaster'mış adı. 15 saniyemiz doldu arkadaşlar. İndir butonuna basıyoruz. Ben zaten indirmiştim. Bir daha indireyim. Aç diyoruz. İçindeki dosyalar bu arkadaşlar. Hiç bir şey değişiklik yapmadan buraya bir klasör açalım. Bunun içine atalım. Tamamdır. Ondan sonra arkadaşlar temamızı indirelim. Buradan seçelim iki kolonu. Aynı 15 saniye bekleyelim. Arkadaşlar buradan da hosting hesabı açtıktan sonra buradan yükleyeceğiz sitemize. Bunu da atalım. Blaster masa üstüne atalım şöyle. Şöyle attık. FileZilla'ya giriyoruz arkadaşlar. Buradan bunları alalım. Hesap açtıktan sonra buraya geliyor arkadaşlar. Aranızda bilmeyenler vardır. Açıyoruz. Kullanıcı adımız. Şifre. Bağlandıktan sonra arkadaşlar iki tane dosya var. Bunları silelim. Bir işimize yaramayacak. Ondan sonra DataLife Engine'in ilk başta yüklediğimiz dosyaları bunun içine atıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu biraz uzun. Ben videoyu durduracağım. Ondan sonra siz devam edebilirsiniz. Bekleyeceğiz bayağı. Benim internetim de biraz kötü arkadaşlar, kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dosyalarımızı FTP'ye attık. Şimdi sitemize giriş yapalım bir bakalım. Aynen arkadaşlar, attığımız gibi. Eğer arkadaşlar burada aktarılmayanlarda bir şeyler varsa bunları devam ettirin. Girelim sitemize. Arkadaşlar database'i açmadık. İlk başta database'imizi açalım. Yok, database neredeydi? MySQL. Buradan arkadaşlar aklınızda tutabileceğiniz bu database şifresi arkadaşlar. Aklınızda tutun şifreyi. Çünkü yüklerken burada yardımcı olacak bize. Şimdi arkadaşlar giriyoruz, kuruluma başlat. Devam. Devam. Burada arkadaşlar MySQL sunucusu, yani MySQL, burayı kopyalayalım. Yapıştır. Veri taban adımız, buradaki veri taban adımız. Bunu aynen olduğu şekilde kopyalayıp yapıştıralım. Sil. Burada kullanıcı adımız. Şifremizde arkadaşlar database şifremizi yazıyoruz. Buralar olduğu gibi kalsın. Yönetici adı bura sitemizin admin paneline giriş için yönetici adımız. Ben burayı böyle yapayım, admin diye. Şifremiz 1 2 6 1 2 3 4 5 6. Email yazalım. Devam diyoruz. Burada arkadaşlar bazen hata olabiliyor. Burayı database'i silip yeniden kurunuz. Ben de mesela hata çıktı. Sizde de çıkarsa diye yapalım bir de. Buradan şuraya kadar silelim. Tamam.
1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6. Yine oluşturduk. Yine olduğu gibi arkadaşlar kurulumu başlatalım. Aynı devam. Devam. Localhost MySQL. Buradan kullanıcı adımızı alalım. Kullanıcı adı olduğu yere yapıştıralım. Veri taban adımızı alalım. Yapıştır. Şifremizi de yapıştır. 1 2 3 4 5 6 MI. Devam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kurulum başarılı. Burada diyor ki bize arkadaşlar install PHP silelim çünkü başkaları gelip sitemizi yeniden kurabilir. Sitemizin şuradaki install yerine bir daha install PHP yazdığımız sitemiz yeniden kurulur. Devam ettik arkadaşlar. Böyle bir arayüzümüz var ama biz bunu değiştireceğiz. İsterseniz kendiniz de kullanabilirsiniz. Mesela ben buradan ne yazmıştık? Admin. Şifremiz de 1 2 3 1 2 3 4 5 6. Arkadaşlar admin paneli de işte burada. Admin paneli diye yazıyor. Buradan admin panelimiz. Buradan makale falan ekleyebiliyoruz. Ben ilk başta buraya aynı bile oyun temamızı indir dedik. Blaster 2. Bunu arkadaşlar olduğu gibi alıyoruz. Sitemizi attığımız FileZilla'nın içine attığımız templates klasörünün içindeki içine yapıştırıyoruz arkadaşlar. Bunun olduğu gibi atın böylece. Küçük bir dosya hemen biter bu. Arkadaşlar güzel bir tema bu. Yani istiyorsanız bunu da kullanabilirsiniz ama ben oyun teması istediğim için onu seçtim. Veyahut da başka temalar da seçebilirsiniz. Buradan mesela DataLife Engine'nin kendi temaları var. Burada bir sürü temalar var. Bu istediğiniz seçebilir. Aynı taktikle kurabilirsiniz yani. Sıkıntı yok. Arkadaşlar bir de admin panelimiz var. Oradan da işte reklam falan. Reklam için arkadaşlar buradan reklamlardan AdSense reklamları falan işte buraya hareket düzenleden falan işte arkadaşlar buraya yapıştırıyoruz. Aynı burada çıkıyor yani. Bunlar dursun. Kapatalım.
Atıyor. Attı arkadaşlar. Bu o gördüğünüz gibi yüklendi. Bunu buradan aktif etmek için arkadaşlar bölümde miydi? Neredeydi ya? Tüm panel bölümlerine giriyoruz. Oradan temalar, panel bölümleri, sistem ayarları arkadaşlar. Alttan gördüğünüz gibi default bu tema işte arkadaşlar, gördüğünüz gibi site teması. Bunu buradan yükledik. Blaster adlı dosyayı seçiyoruz ve kaydet diyoruz. Dön. Buradan siteyi görüntülüyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sitemiz kuruldu. Güzel bir site yani. Bunu arkadaşlar işte buradan mesela ben size göstereyim şimdi. Bir tane kategoriler falan düzenleyebilirsiniz. Buradan makale ekleyelim biz. Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz sesim gitmiş, hastayım. İnternet de yavaş ya. Güzel bir site arkadaşlar. Bunu mükemmel hale getirebilirsiniz. Script arkadaşlar, gördüğünüz gibi size göstereyim. Bakın arkadaşlar. Bu sitenin scripti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her şey aynı. Bunun gibi yapabilirsiniz. Yani size sundum. Mesela ne yazalım? Tarih. Otomatik zaten seçiyor. Biz bunu kategori eklemediğimiz için kategori işte mesela ne yapalım? Böyle bir şeyler yazalım arkadaşlar. Buradan isterseniz resim ekle. Buradan kendimiz de ekleyebiliyoruz. İşte mesela resim ne var? Mesela bunu atalım. Şuraya bırak. Seçelim. Ekle. Ekledik arkadaşlar, bakalım. Aha arkadaşlar. Resim olmamış. Niye olmadığını ben de anlamadım. Sizinki belki olur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya istediğiniz makaleyi ekleyebilirsiniz. Buradan da size ayarları göstereyim arkadaşlar. Mesela burada başlık. Mesela Buralar aynı. Buraya sitenin tanımını yaz. Buraları kendiniz düzenleyebilirsiniz yani arkadaşlar. Bunlar kolay işler. Siz kendinizi ayarlayabilirsiniz. Bunun gibi arkadaşlar bir sürü tema var. Bunları da gözden geçirmenizi istiyorum. Ben de çekeceğim bunun üstüne videolar. DataLife Engine'nin sitesini, temalarını. Arkadaşlar sitemiz kuruldu işte böyle, aynı gösterdiğim gibi. Bu ikonu falan da arkadaşlar indirdiğimiz dosya var PSD adlı dosya. Bunu düzenleyip FileZilla'nın içine atıyoruz. Bunları zaten kendiniz bulursunuz, kolay işler. Videomuz sonuna geldik arkadaşlar. Ve beğenmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın. İyi günler arkadaşlar.